Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Perşembe ve pazartesi gelecek Kulüp Selection'lar haftanın takım kartları geldi, açıklandı. Her salı günü açıklanıyor bana. Bugün salı değil mi? Aynen, salı olması gerek. Mbappe gelecek. doksan dokuzluk bir kartı. Çok iyi. Bir kere daha doksan dokuzluk kart gelmiş. Arkadaşlar, iyi bir hızlı bir forvetiniz yoksa Mbappe'yi tavsiye ederim. İličić. İličić var yani. İličić güzel bir oyuncudur. doksan beşe kadar yükseliyor. Gayet iyi bir oyuncu. Top kontrolü doksan dokuz, sürmesi doksan yedi, sıkı top tutma doksan yedi. Yani çok iyi bir oyuncudur. Umtiti yani buradan ben Mbappe, İličić, e, şu Maripan, Mancini, Danilo isterim yani. Umtiti, Pareo var. Pareo. En-Nesyri. Ha, Konami Süper Lig'e bakmıyor yani. Şu adamın daha fotoğrafı yok. Yani Belhanda gelse oynarım daha iyi olur. Brozovic gayet iyi orta saha. Maripan, Maripan özellikleri mükemmel. doksan üçe kadar yükseliyor yani. Kullanır mısınız bilmiyorum ama ben kullanırım. yediye falan kafası gayet iyi sıçrıyor. Defansif farkındalığı. seksen altı, doksan sekiz fiziği var. Stoper ve defansif orta saha oynayabiliyor. Larsonner, Mancini gayet iyidir. Danilo çok iyi bir sağ bek. Ve Hoppe. İki Alman takımı gelecek. Robert Lewandowski doksan sekize kadar yükseliyor. Çok iyi bir oyuncudur Lewandowski ama biraz hızı düşük. Hücum gayet iyi. Hızı çok iyi. Hızı güzel ama hızlanması çok kötü. Arkadaşlar çok göstermiyorum böyle. Şimdi şey Neuer. Neuer'i arkadaşlar şöyle kullanın. Hücum, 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 evet. Hücumcu kaleci olduğu için ben hücumcu kalecileri ben çok sevmiyorum. Yani hücumcu kaleci çok öne açılıyor. O yüzden yani kullanırım ama yine böyle çok açılıyor yani Neuer.
De Gea da hücumcu kaleci yanlış hatırlamıyorsam. Alaba sağ bekte de def, defansta da çok iyi bir oyuncu. Douglas Costa, yani David Alaba çıkarsa üzülmeyin. Yani çünkü David Alaba eskiden sol bek de oynayabiliyor. Orta sahada oynayabiliyor. Douglas Costa eski bir dost. Çok iyidir. Kingsley Coman çok sevmem ama kullanabilirsiniz. Luke Hernandez çok iyi bir oyuncu. Yani ben çok seviyorum. Özellikle de gayet iyi. Defans doksan dört. Kafası seksen. Kafası doksan sıçrama. Defans farkındalık doksan dört. Top kazanma doksan beş. Agresif, agresiflik doksan beş. Yani çok iyi bir oyuncu. Kullanabilirsiniz. Bu da aynı şekilde sol bek, stoper oynayabiliyor. Boateng'in gelmesi kötü. Ben Boateng'i silmiştim. Çünkü defansım var. Yani Boateng zaten bedava verildi. O yüzden çok bir şey değil. Tyson falan geçelim. Schalke'de Ozan Kabak yok yani. Ozan Kabak koymamışlar. Pekiyan var. Sane var. Güzel. Mesela Omar Marshall da gelmişti. Ben de Omar Marshall sattım. Ama ben yani diyelim haftanın takımından açtım, tamam mı? Haftanın takımından arkadaşlar açtım. doksan dokuz Mbappe. Normal olarak doksan yedi hızlı, diğer türlü hızlı yani doksan dokuz falan. Schalke'den ben açmayacağım. Omar Marshall'dan çünkü var yine çıkmasını istemem. Nastasic güzel bir oyuncu. Boots, Raman. Raman çok iyidir yani. Ospik, Rana. Öyle oyuncular. Yani keşke mesela Schalke yerine Borussia Dortmund gelse mesela Erling Haaland mesela. Onun için ben Borussia Dortmund'dan açardım yani. Çünkü Erling Haaland çok iyi. Schalke'nin gelmesi bir de Ozan Kabak olmadığı için Ozan Kabak doksan altıya yükseliyordu. Keşke gelseydi. Ben haftanın takımından ve Bayern Münih'ten açacağım. Haftanın takımından bence açayım çünkü yani Mbappe çok iyi. Arkadaşlar ikonlar da gelecek bu arada. Ama ikonları bilmiyoruz. Bir bakayım ben yine. Büyük ihtimal yani. Ve en iyi oyuncular var. Arkadaşlar büyük ihtimalle arkadaşlar ee, şey Milan oyuncuları bak Van Basten gelecek. Van Basten, Van Basten. Van Basten e, Milan'dan Van Basten, Gullit ve başka bir, bir tane daha oyuncu vardı. Aklıma gelmiyor. Bir de Real Madrid gelecek. David Beckham, Casillas. Casillas biliyorsunuz ki kısa boylu bir kalecidir. Casillas var. Bir de şey var. Diğerini de hatırlayamadım. Beckham, bu Beckham gelecek. Casillas gelecek. Casillas gelmişti zaten. Ya ben çok açmıyorum şeylerden. Neden diye sorarsanız çıkmıyor ki yani. Oyuncu çıkmıyor yani mor kartlar bunlar. Çıkmıyor. Ne kadar çok açsanız bile çıkmıyor yani. Bir ayar geçmiş. Eskiden çok çıkıyordu. Yani bir ayar getirmişler arkadaşlar. Yani sizi seviyorum. Görüşürüz. Ee, dediğim gibi isterseniz haftanın takımı ve Bayern Münih'ten açın. Çünkü Bayern Münih'te de çok iyi oyuncular var. Haftanın takımında da. Yani neden Schalke'den açmayın diyorum. Ya tabii ki de benim görüşüm. İsterseniz açın Schalke'den ama yani kimse açmayacaktır Schalke'den. Mustafa Dizli falan da. Çünkü bak Omar Marshall var zaten. Yani Sané bunun için yani Pakiyen için açmanıza gerek yok. Yani Sané için açılabilir. Nastasic, Raman.
Zeynep. Efendim. Balkonu çek.